Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türklerde ordu ve Türklerde yazı, dil, edebiyat konularından bahsedeceğiz. İlk önce Türklerde ordu kavramından bahsedelim. Türklerde her Türk asker doğar düşüncesi hakimdir. Yani küçük yaştan itibaren kız erkek fark etmeksizin ata binme, kılıç kuşanma, ok atma gibi bazı askeri eylemler öğretilirdi. Bunun nedeni Türklerin açık bir coğrafyada yaşamaları, her an saldırıya açık bir yerde yaşamaları tabii ki bu anlayışta hakim. Türkler kendini savunabilmek için kız erkek fark etmeden herkese askerliği öğretmişlerdir. Ordu millet anlayışı hakimdir Türklerde. Bu neyi gösteriyor? Yani bir savaş çıktığında bütün herkes savaşa gider ve millet dediğim şey aynı zamanda ordudur. Ordu dediğim şey aynı zamanda millettir. Paralı askerlik Türklerde görülmüyor zaten. Onlusistem dediğimiz bir sistem var. Metehan'ın milattan önce iki yüz dokuz yılında gerçekleştirdiği ve günümüzde dünyanın hemen hemen bütün bölgelerinde uygulanan bir sistem. Nedir bu onlusistem? İşte on kişinin başına bir komutan, yüz kişinin başına bir komutan, bin kişinin başına bir komutan, on bin kişinin başına bir komutan. Yani on başı, yüz başı, bin başı, tümen başı gibi askerleri daha hızlı bir şekilde manevra kabiliyetini geliştirmek, onlara daha çabuk emirler verebilmek için uyguladığı bir sistem günümüzde dünyanın her yerinde kullanılıyor. Bunun dışında Türklerde donanma ve denizcilik görülmez. Tabii bizim burada bahsettiğimiz ilk Türk devletleri. Çünkü Orta Asya'nın coğrafyasına baktığımızda buna uygun olmadığını görülecektir. Ücretli askerlik yoktur. Eli silah tutan herkes savaş çıktığında savaşmak zorundaydı. Zaten kendilerini savunmak için bunu yapıyorlardı. Hafif süvari birlikleridir. Yani at üzerinde çok fazla ağır zırhlı olmadan pantolon ve ceket, ok, yay ve kılıcıyla birlikte genelde savaşırlardı. Yelme denilen keşif hareketleri vardı Türklerde, düşman hakkında bilgi alabilmek için. Son olarak Türklerde Turan taktiği diye bir taktik var. Hilal taktiği, kurt kapanı da denilir. Bu taktik nasıldır? İki ordu karşı karşıya gelir. Türk ordusu geri çekilmiş gibi yapar. Düşman ordusu bu çekilmiş orduya saldırır. Daha sonra Türk ordusu bunları bir yay gibi yuvarlak içerisine alır ve yok eder. Burada da görebilirsiniz. Böylece başarılı olunur ve düşman ordusu yok edilir. Ordu bu kadar. Şimdi yazı, dil ve edebiyata geçelim. İlk önce Türk destanlarından bahsedelim. Türklere ait çok fazla yazılı eser yoktur. Daha çok sözlü eserler vardır. Bunların da en önemlileri destanlardır. Destanlar içerisinde İskitlere ait Alpertunga Destanı ve Şu Destanı, Hunlara ait Oğuz Kağan Destanı, Kırgızların Manas Destanı biliyorsunuz dünyanın en uzun destanıdır. Köktürklere ait Ergenekon ve Bozkurt Destanı, Uygurlara ait Türeyiş ve Göç destanları bulunmaktadır. Onun dışında yazılı olarak baktığımızda Türklere ait ilk yazılı eser olan Orhun Abideleri ikinci Köktürk Devleti'ne aittir. Bunu zaten bahsetmiştik önceki videolarımızda. Uygurlara ait Karabalgasun anıtları, Yenisey yazıtları Kırgızlara ait. Bunlar da yazılı eserlerdi. Bir de İslamiyet öncesinde Türkler Köktürk, Uygur, Soğut ve Kiril alfabelerini kullanmışlardır. İslamiyet'ten sonra Arap alfabesi ve günümüzde kullandığımız Latin alfabesini kullanmışlardır. Bir soruyla pekiştirelim. İlk Türk devletlerinde Türklerin askeri özellikleriyle ilgili bilgilerden hangisi doğrudur? Ağır zırhlı bir ordudur. Kale savunmalarında başarılıdırlar. Paralı askerlik yaygındır. Turan taktiği uygulanırdı. Piyade askerler yaygındı. Evet, Türkler biliyorsunuz hafif zırhlı bir orduydu. Kale savunmalarında çok başarılı değillerdi. Paralı askerlik yoktu. Her Türk asker doğardı. Piyade askerler değil, hafif süvari askerler yaygındı. D seçeneğine baktığımızda Turan taktiği uygulanırdı. Evet, Türklerin en iyi uyguladığı taktikti bu biliyorsunuz. O yüzden de cevabımız D seçeneği. Videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.